Tanem ben doğduğumda İrem 1 yaşındaydı diyor. Aralarındaki yaş farkı 1'dir. Bengü'nün şimdiki yaşına x dersek, İrem'e de y dersek Tanem y eksi 1 yaşında olacaktır. 15 yıl sonra x artı 15, y artı 15 ve y artı 14 olurlar. 3 sene önce x eksi 3, y eksi 3 ve y eksi 4 olurlar. Verilen bilgileri denkleme dönüştürecek olursak, benim yaşım 3 yıl önce diyor Bengü. X eksi 3 eşittir y eksi 3 ve y eksi 4'ün toplamı kadar. Yani 2y eksi 7 kadar. 15 yıl sonra yaşım Bengü ve Tanem'in şimdiki yaşları toplamı kadar olacaktır. Dolayısıyla y artı 15 eşittir şimdiki yaşları toplamı x artı y eksi 1 olacak. Bu iki denklemde öncelikle y'leri götürsek x'in değerini 16 olarak buluruz. 16 değerini burada yerine yazdığımız zaman y'nin değerini 10 ve Tanem'in yaşı olan y eksi 1 değerini de 9 olarak buluruz. Bunların toplamı da 35 olarak bulunacağından doğru cevap D seçeneğidir.